Arkadaşlar merhaba, bugün Skyblock oynuyoruz. Şöyle maden alanına gidelim. Arkadaşlar Bedwars çekmedim. Şu an 8. bölümü çektim. Bedwars ve Skyblock çekiyorum, videomda o 8'di. Galiba ya da 9'du, bölümleri hatırlamıyorum. Şöyle buraya bir bakak. Bak şunu bak. Gitti. Öldür. Öldü. Şöyle gidelim sandıklara bakak. Hı. Çok az canım kaldı. Ben şöyle kaçayım arkadaşlar. Orada bir tane adam vardı. Beni öldürmez inşallah. Hı. Sandık var mı sandık? Mal öldü. Abi 56 dakika. Abi bittik biz, kaç. Şöyle yes yazak. Yes ya da no yaz dedi. Wither var orada. Arkadaşlar şu Wither'ı güvenli alana çekek. Orada öldürebiliriz. Gelsin şöyle bizi takip etsin.
Ya bir yürü git zombi. Öldüm öldüm öldüm. Çabuk şöyle ekipman. Ya. Abi. Ya çok sinir bir oyun. Uç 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 uç. Oo, adamın paraları var. Alak şöyle. Abi bittik bittik bittik, ölecek, öleceğiz öleceğiz. Şunu öldürek şu malı. Bak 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 kaçıyor, canı azaldı tabi. Şöyle öldürdük ve parasını aldık. Sıra buna geldi. Öldürek arkadaşlar şöyle. Canımız azaldı. Ya arkadaşlar bakın, bunu güvenli alanına çeksem bana hiç uğramaz. Öldün. Hehe, hep paralarını çalıyorum kadını. Oo, oo, oo. Ben bunu anca okla çekebilirim. Bak. Şöyle. Git sen. Şöyle arkadaşlar. Dur. Hatta şöyle atayım ben ok. Gelsin. Gel. Lan. Kim saldırıyor? İskeletmiş. Ya sen ne yapıyorsun burada, maden yapıyor. Arkadaşlar şunu öldürek. Abi öldük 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 öldük. Gel lan buraya. Arkadaşlar bakın, taktiğim şu. Onlar öldürsün, ben aşağısına geçip eşyalarını alayım. Bak bak bak, deli gibi vuruyorlar. Pat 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 sesler geliyor.
Şöyle karşıya geçecek. Oha, beni sürü kovalıyor. Abi çabuk onun yanına geçmeliyim. O öldü. Vurun vurun vurun. Altında duran kazanır. Ben şöyle altına geçeyim. Eşya çıkarsa ondan alayım. Şöyle yemeğimizi yiyek. Şunlar var ya şunlar. Eşyaları ben alacağım hadi. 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 Hadi lan hadi hadi ben alayım. Ben alayım. Elmas bloğu ben kaptım. Elmas bloğu ben kaptım. Kaçak şöyle. Güzeldi. Ben ne dedim? Yok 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 yok. Bunu asla satmam. Siyah. Evet. Şöyle onu şey koyak. Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim Skyblock'umda. Bakın. Adamda benim şey var. Göstereyim. Şöyle. Hı. Şöyle gideyim ben. Bakın. Altın bar bloğu var. Bunu da buraya koyak. Heh. Bunu, bunu, bunu. Güzel. Burası güzel şeyler için. Maden alanına geçek tekrar. Hatta dur şeyi geçek. Bekle. Sakin. Yes. Yes, yes. Zümrütleri kap, zümrütleri kap. Kap, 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 kap. Onlar savaşırken Abi run. Abi elmas bulu aldılar ya. Sinirler. Pislik. Bak şu pislik aldı şu. Bak baba elinde. Hadi yardım. Hadi. Hadi. Hadi yardım ediyorum, öldürek şunu. Oh yeah. Bakayım. Bunlar çıkmış. Önemsiz. Ayakkabı pantolon diyorlar. Şuradaki şeyleri alak. Bari şunu alak. Bakın. Biraz maden yapak. Sonra adaya gidek. Ha, kim vuruyor lan? Merhaba. Yapak. Oo. 64 tane. Oo, yeah. Zıplayak biz de arkadaş olsun. Ona geri atak onu. Randırı. Kaç. Tamam, tekrar arkadaşlar. <gasps> Şaka yapıyorsun. Abi inanmıyor. Mal bana gitti, ne attı? Thanks, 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 thanks. Şöyle ona atak şunu. Bunu öldürek. Ancak kaçarsın. Hey hey hey. Hey hey, bana baksana.
Al. Lan. Abi öldük öldük öldük. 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 Yavrum. Abi inanmıyorum, benim şeyim oldu. Ya şu şeyden oldu ya. He. Arkadaşlar çok güzel bir videoydu bu. Teşekkürler. Sana da sana da. Bana gitti adam bunu attı. Aliyim bakalım bana ne atacak. Bakalım bu ne atacak. Şöyle elime bunu alayım. Yes. Al. Hey hey gel. Gel yanıma sana elmas kılıç at. Nerede? Gitti. Ha ha. Havada kaptım. Aynı şeydeyiz saçta. Al. Almıyor arkadaşlar. Ben o kadını çok sevdim. Bakın bana bunu attı. Çaprak eğik çizgi yıldırım. Şöyle biraz blok kırak. Zengin olak. Bayağı blok kırak. Çok güzel abi. Jet gibi kırıyor ya. Yani böyle bir arkadaşa sahip olmalısınız. Gitti. Oha 42 canlıyım. Gitti. Hadi bu da itin. Hadi. Gitmiyor, gitmiyor bu.
Ya hayalet bir git işine. Artık kimseden korkmuyorum. Bu da yeah, elmas bulduk. Şöyle arkadaşlar bayağı bir şey krak. Bu ne şans lan? 42 canlıyız. Bakın arkadaşlar bayağı güzeldi. Videoyu geri sardırın. Adam bana bunu attı. İlk son anda birileri almadı bak. Bir yürü git ya. 2 saattir videoda vuruyor bana. Kim? Güzel. Şöyle gidek orada güvenli alanda bunları satak. Sonra videoyu bitirek. Elimize bunu alak, beni fakir zannetsinler. Adamın şeyi var. Altın bar bloğu insanlara hava atıyor. Bak kadın bir de bana yıldız silahı da attı. Benim bir tane vardı. Bir daha oldu. Ağlayak bize bir şey atar inşallah. Kaçıyor bu. Dur dur dur. Bak birini yakalayıp ona birini atmam lazım. Şöyle selam yapak. Ye. Ye. Şöyle yazak. No. Dur. Bir dur şuradan çıkayım. Hı. Şöyle el sallayak. Şöyle arkadaşlar bunları satak. Elmas blok atak adama. Adama elmas blok atak. Hadi zümrütü de atak. Al al al. Al gözün doysun. Al. Al. Attım. Şöyle alır şimdi o. Adama obsidyen de atak. Yeah.
Bak bak bak, zıplayınca dönüyor. Ok atıyor. Yemek atıyor. Food. Food diyordur. Al. Al sana yemek. Al. İkinizle de arkadaş oldum. Sizi seviyorum. Videomuz bu kadar. Beğendiyseniz abone olun, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.